Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Semih'le yeniden birlikteyiz. Bugün size Mercedes Sprinter vs Crafter'ın 0-100 hızlanmasını göstereceğiz. Senin yorumunu alalım.
Bunun dışında bazı teknik çekimlerimiz oldu.
Evet.
Yokuş aşağı hız sabitleme testi, anlık yakıt tüketimi testi gibi. Bunların da hepsini videomuzda umarım beğenerek izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle kapımız bu şekilde açılıyor. Kapanma sesi ve açılma sesini bu şekilde sizler de duyabilirsiniz.
Kapısı da biraz daha bıraktım bu şekilde.
Aracımızda körüklü koltuk bulunmakta. Yaylanmasını bu şekilde görebilirsiniz. İki kolçağımız var. Kolçağımızı indiriyoruz.
Aracımın içine geçiyorum. Aracımda körüklü koltuk var. Bu şekilde yaylanıyor. Bence çok konforlu.
Aynalarımızı açıyoruz. Ve kontağımızı çeviriyoruz. Aracımızın motor sesi bu şekildedir.
Öncelikle aynalarımızı açıyoruz. Sonrasında arabamızı çalıştırıyoruz. Sprinter'ın ise motor sesi bu şekilde.
Direksiyonu bu şekilde rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Lastiklerin dışarıdan dönme açısı ise bu şekilde.
Sprinter'ın direksiyonunu ise çok basit bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, tek parmağımla şu şekilde bastırarak çevirebiliyorum. Sprinter'ın ise turu bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet geniş.
Crafter aracımızda 70 km sabit hızla anlık yakıt tüketimi ekranda göründüğü gibi.
Anlık yakıt tüketimimiz 70 km hızla bu şekilde.
Örneğin aracımızda hız sabitlemeyi açtığımızda yokuş aşağı durumlarda 61'e sabitlediğim hız 63, 64, 65 şeklinde ileriye doğru ilerlemekte.
70 km hızla hız sabitleyiciyi açtım. Anlık fren yapıyor mu bakacağız, rampa aşağı gidiyorum şu an. 70 km hızı aşmıyor.
Crafter aracımızın 70 km sabit hızla viraj girişi gördüğünüz gibi.
Şimdi Sprinter'la viraj testimize başlıyoruz.
Evet, Crafter aracımızda 0-100 hızlanması bu şekilde.
Şimdi 0-100 denememizi yapıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video önerilerinizi açığız ve yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Sen bir şey söylemek istiyor musun Semih?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.